Herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz cihaz Ermenrich LT10 kırmızı lazer seviyesidir. Bu cihaz inşaat ve tadilat işlerinde dikey, yatay ve dik açıların hassas bir şekilde belirlenmesi için kullanılır. Büyük alanlarda mükemmel düz çizgiler çizmenizi, zemin düzlüğünü veya kapı açıklığının geometrisini kontrol etmenizi sağlar. Gördüğümüz gibi çok güzel bir kutuda ve kaliteli bir kartonla paketlenmiş. O zaman kutuyu nihayet açalım ve içinde neler olduğunu görelim. Burada küçük bir çanta görüyoruz. İçinde lazer seviyesi kendisi var. Bir çift standart parmak pilleri. Mıknatıslarla tutturulmuş L şeklinde bir braket. Ve uluslararası garanti olarak ve kısa bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan indirebilir veya QR kodunu tarayabilirsiniz. Bu lazer seviyesinin fabrika hatalarına karşı 5 yıl garanti süresi olduğunu belirtmek isterim. Bu gerçekten hoş. Bu lazer seviyesinde 3 mod var. İlk mod otomatik düzeltme modudur. Anahtarı kilitsiz konuma getirelim ve bu konumda sabit bir şekilde tutalım. Güç göstergesi yeşil olacak ve bu cihazın çalışmaya hazır ve güvenli olduğunu gösterecek. Eğer güç göstergesi kırmızıysa ve lazer ışınları sık sık yanıp sönüyorsa, bu cihazı daha düz ve stabil bir yüzeye yerleştirmemiz gerektiği anlamına gelir. Bu durum cihazın doğru çalışması için önemlidir. İkinci mod kilitleme modudur. Anahtarı lütfen kilitli konuma geçirelim. Sonra açma düğmesine basılı tutuyoruz. Tüm lazer ışınları yanıp sönecek. Güç göstergesi kırmızı olacak. Kilitleme modunda cihazı gerekli açıda eğebilirsiniz. Bu şekilde eğik çizgiler projekte edilebilir. Bu arada otomatik düzeltme devre dışı kalacaktır. Aygıtı kapatmak için açma düğmesine basılı tutuyoruz. Üçüncü mod pulsasyon modudur. Cihazın kilidini açıyoruz. Öncelikle cihazın üzerindeki açma düğmesine dikkatlice basıyoruz ve sonrasında pulsasyon moduna geçmek için 3 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Pulsasyon moduna girdik. Pulsasyon modunu kapatmak için yine düğmeyi 3 saniye boyunca basılı tutmamız ve seviyeyi kilitlememiz gerekiyor. Bu işlem cihazın güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak için önemlidir. Ayrıca bu modun kapatılması enerji tasarrufu sağlar. Aygıtların hafif olduğunu eklemek istiyorum.
Elde iyi duruyor. Kasa sağlam, güvenilirlik hissi veriyor. Aygıt güzel ve pahalı görünüyor. Ayrıca kasa toz, sıçramalar ve düşmelere karşı korunmuştur. Bu da özellikle onarım koşullarında önemlidir. Benden bu kadar. Herkese izlediği için teşekkürler ve görüşmek üzere.